Selam arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Brawl Stars bölüm kaç bilmiyoruz. Unuttuk.
Evet, bölüm yedi mi dört mü beş mi altı mı?
Unuttuk arkadaşlar. Koymuyoruz artık arkadaşlar.
Hayır, koyacağız. Yok artık başka bir anlamda koyacağız değil. Bölüm koyacağız. Arkadaşlar yanımda bir tek Efe var. A G F kanalına video çekip abone ol- oluyoruz.
Agah yoksa Burak'la oynuyor yapıyorum ben. Bu ikisi de yoksa, hiç kimse yoksa tek çekiyorum. Kanalın sahibinin biri benim.
Ve arkadaşlar
Bak bu var.
People. Arkadaşlar hem bu çıktı hem de People. Kraliçe Pro kim?
Elsa.
Efsane min kupa olmuş.
Evet, Broçku var. Savaşçı bu. Davet et.
Kimi? Efe kabul et.
Eskiden o. Ya davet et bu oğlum Elsa.
Ha, ben People'la oynayacağım.
Ya bu ol bu olduğumuzu görsün. Biz de bu olduğunu. Hadi ya. Ol. Olsana.
Oldum ya.
Davet at.
Arkadaşlar Kraliçe Pro yani Efsa'yı davet attık.
Bin kupa oldu davet.
Ama Efsa iki saattir burada alıştırma yapıyor. Demek ki bizi görüyor.
Tamam ben gidiyorum.
Ha, söyleme. Bilmem, söylemeni istemedim. Efe bak. Arkadaşlar bin paramız olsa adım hızlandırıcı alacağız. Ama alamıyoruz. Me too. Bakın Piper'a bir arkadaşım bana bir şey verdi. Piper'a bu İskeletor Piper kostümünü al.
Bende de var bir tane ama seninki daha güçlü.
Sendeki benimkinin yanında ne Efe sence?
Alma bir şey.
Ben size niye?
Alma. Ben bak kıyafet için biriktiriyorum.
Ama siz benim şeyimi mega kutuyla harcamışsınız.
Para çıkarıyoruz biz ama.
Belki ben de çıkaracağım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada ark
Elmas kalmacası.
Arkadaşlar bu arada nerede o arkadaşımız? Agah Buğa. Ki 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 ki. Agah Buğa ikiye ne oldu biliyor musunuz?
Para çıktı.
Bakın ne çıktı. E ama ke What? Tara. Tara çıktı arkadaşlar.
Bu zaten vardı.
Bunların hepsi vardı. Carly, Jackie ve Tara.
Bugün Tara çıktı.
Bugün Tara çıkmış.
Tara, tara,
Ya Efe ya. Şimdi şey yokken oynayak mı?
Yok ya. Ben size söyleyeyim mi? Evet attım.
He.
Ya söyleyeyim ya söyleyeyim.
Ben tek oynuyorum. Tek oynuyorum.
Allah çok da bir şey olmaz.
Tek oynuyorum. Oha, rütbe on yedi. Efe, ay Efe nereye?
Arkadaşlar şu anda başladık. Gördünüz. Bir kodumu dört kodu gibi yapıyoruz. Tabii Frank'sin o da. O da Frank'se koyarlar. Nasıl bir ağır iskelesi ya. Ben bu Frank benim Furkan kardeşimde de var. Adı Furkan Pro. Hep Frank'le oynayıp ulti atıyorlar. Arkadaş.
Söyleyeceğim Burak oynuyormuş. Hemen bir çıksana.
Niye?
Öyle mi? Olsun tamam. Sen de oynayın daha iyi. O zaman Efsane oynayacakmış. Açın efsane.
Alnımızda bilgilerle bir çömlek.
E ne yapacağız yani şimdi?
Efsane açacağız.
Reddet.
Çünkü efsane.
Efsane kötü oynuyor. İki saat hazıra basmıyor.
Evet neyse arkadaşlar. Bu video bir garip oluyor. E, Tara falan gösterdik ama biraz daha garipleşmek isteyenler için Efe'de Rico olup olmadığına bakacağız. Aa var lan.
Var. Seri, seri bir ama. Bugün de bu.
Redde çabuk oynayabilirim.
Bak bana ne çıktı bugün? Bu çıktı.
Bugün arkadaşlar Efe savaşı boyu aldı ve kapıyı kapatalım.
Bu
Çünkü gecenin üçünde oynadığımız için. Kim kapıyı kapatmak ister?
Gecenin üçü. Bizim bizim çektiğimiz zaman şu anda gecenin
Bu.
Kim kapıyı çekecek?
gecenin ikisindeyiz biz.
iki otuz geçiyor.
Crow ya da El Primo arayacak. Ya da kutu açarsak Siren Hayat çıkacak.
Büyük kutu açalım o zaman Efe şimdi.
Bir adama ne çıkmış biliyor musun? Büyük kutuda sadece üçte oynadığı için Siren Hayat çıkmış karakter.
Yüzde yüz garantili mi?
Ha? yüzde yüz çıkıyormuş.
Ve siren sesi geliyor.
Tamam.
Bozuk siren.
yüzde yüz geliyor. Peki yüzde yüz çıkamıyor, çıkıyor muymuş?
Hafiften siren sesi geliyor.
Tamam yüzde yüz çıkıyor muymuş peki öyle bir şey?
Alnımızda bilgilerle bir osuruk. Ne yaptın sen?
Ne yaptım ben?
Bok yolu.
Oh yolu.
Puh puh puh.
Son saniyede Siren Hayat.
Gidelim. Abi hep herkes ortadan gelecek, süper gücünü hazırla. He, herkes süper güç.
Aa öldüm, B kaldı.
Bir tek B kaldı. Sen doğduğunda adamlar da doğmuş olacak.
Hepsini Siren Hayat öldü.
Herkes doğdu. Adamlar dahil.
Adamlar o B'yi öldürmüş. Alnımızda bilgi doğdu bir çene. Hayır.
Sen yüzde yüz öleceksin. Ana.
iki yüz kırk sekiz canla
Biliyor musun, bir kere ben de dört canlı hayatta kalmıştım.
savaş topunda.
He.
Kim lan? O da doğru.
<laughs> Kim lan benim anama osuran?
En son öldüm. Senin anana osuran kişi yok ki lan burada. Senin babana osuran kişi var.
O da sen.
O da ben yok artık.
Evet, yok. Öyle bir bok yok.
Çünkü o bir bok. Artık o bir bok.
Aa, ama King of Lord'dan Saka.
Buraya topu atıyorum. Atayım mı lan?
Ben olsaydım.
Oğlum atayım atayım.
Gol at. Aa!
Ultim boşuna gitti. Kardeşim at.
Hey, bok yoluna gidecek abi.
Hayır.
Bok yoluna gidecek yere.
Ultim Aa B kaldı.
Tek B kaldı. B B.
on saniye diyor. E bir sıfır yeniyoruz mu? Yeniliyoruz.
Yani
Arkadaşlar yeniyoruz. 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 Yeniyoruz.
yani yenilelim, yenilelim, yenilelim.
Aa hepimize vurdu. Yendik.
Abi hiç Rico'nun hiç Rico'nun yüzüne bakmadık biz.
Evet. Rico'nun yüzü tek
Rico hangi yüzü attı?
Esengül yenge mal dedi.
göz artık. Kime?
Mal. Esengül yenge.
Kim?
Esengül yengeme mal dedi.
Kim dedi?
Ben.
Niye dedi? Rico yüzü.
Rico.
Evet kırk bir kişisiniz ve gol.
Var ya.
Bruton Space iki gol attı. İki tane mi gol attı? He, iki gol attı. İkincisi gol attı.
Evet.
Agah Baba iki gol.
Siren Head. Siren Head bir tane daha bir gidiyor, bir tane daha geliyor olmadı.
İkisi Cesaro mı? Karşılaştıracağız.
Belki biz izin vermiyoruz sen yüzden bilirsin. Ama izin veriyoruz.
Arkadaşlar sonra gecenin Aa, dur gecenin Efsa.
Abi büyük kutuyu ben açabilir miyim?
Ay Efsa savaş kutusu değil mi?
Hayır, basmayın.
Niye?
Gün geçince e, karakter çıkma şansı artıyor.
Ama gecenin iki şu an.
Gecenin iki
Değil mi?
beş.
Hı?
Ha, evet iki yirmi beş geçiyor.
Üç
Evet, üç değil. Şu an saat iki.
Sizin saatiniz bozuk bu arada.
Ya ya ya. Yoksa sabah olur dur. Saat iki yirmi beş geçiyor. Ne yapalım? Açalım mı açmayalım?
Açalım bence.
Bence de.
Saat.
Sen hayat çıkabilir.
Öt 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 öt. Ötmedi.
Siren hayat çıksın lütfen. Ya da karakter normal.
Normal karakter bile çıkmıyor. Ötmedi.
En azından güç puanı, güç puanı çıkmasaydı da.
Ama mega kutuda çıkacak eminim.
Evet. Büyük kutuyu ben açacağım. Belki bana Siren Head çıkar.
Peter.
Siren Head'le oynayabiliyor musun?
Siren he.
Evet.
Nasıl?
Oynayabiliyorsun. Siren hayat çıkınca.
Hep mi?
Evet.
Tamam susun. Biraz sessiz olun.
Nasıl? Nasıl güzel? Ne kadar?
Çıkıyor. Güzel. Güzel bir karakter.
Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor?
Bilmiyorum, ona bakmadım. İnsanlar saygı bile yenebilir yani.
Amber, Gale.
Yener yener.
Sürgeni en güçlü.
Yer direkt.
Sürgeni.
Arkadaşlar bir sus sussanıza.
Sür, sürgeni en
Direkt yener.
Ya bir susun.
güçlü hali.
Yer.
Bir deri bir kem.
Ben nereye kaçıyorum şimdi böyle? Kaçayım mı kaçmayayım?
Kaç. Ya da kaçma.
Tam ultimi atıyordum.
Bak bak can az kaldığında mayın bırakıyor altına, mal mısın? Ve yanından daha az vuruyor tipi.
Ay, Efe korktu.
Yanından daha az vuruyor.
Kesin adam alacak. Hadi sen de o golü al.
Ve atacağım. Hani adam
Arkadaşlar Efe'nin dediği yanlış çıktı.
ne? Ne çıktı?
Daha bin kupa aldım.
Şey, ee, siren kafa çıkıyor falan dedin ya. O yanlış.
Bazen çıkıyor.
Bazen.
Bazen.
Tamam da bağırmayın.
Bazen.
Lütfen.
Bazen çıkıyor. Aynı normal karakter gibi çıkıyor.
Piper'la oynama.
Oo, zor ya.
Ama daha Amber'den bile zor çıkıyor. Amber'i yeniyor çünkü bu.
Biliyor musunuz benim arkadaşımda Amber var.
Amber.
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 Amber. Onun adı normalde Amber.
Beni osuruyor.
Yoksa Amber bir şeydi. Biz çünkü onu kimle tasarladık biliyor musun?
Onun yapımcısının gücü.
Evet o benim kanka. <laughs> Ya paslaşıyor burada. At pası at. Pas at. Vur. Gol. Arkadaşlar Brawl Stars'ta savaş topuna paslaşma King. Tek at.
Bence adamların yanında süper gücünü kullan. Adam.
Melo.
Bum bum bum. Uzaktan vur bence Frank'e. F on altı gol at.
Ama
Aksi otuz altı.
Şaka yaptım. F on altı geldi aklıma araba.
araba değil o. Türk savaş uçağı. En güçlü.
Ha, F on altı unuttum ya. Arkadaşlar.
F on altı dünyanın en güçlü Türk.
Ama dünya en güçlü uçağı değil, en güçlü Türk uçağı.
Ya arkadaşlar yine maçı kazandık.
Diğerleri Rusya'da falan daha güçlü.
Ya arkadaşlar bir susar mısınız?
Hayır. Hayır.
üç bin yüz kupa oldu. Arkadaşlar gecenin üçünde Brawl Stars oynuyoruz. Bu videonun başında gecenin üçünde Brawl Stars oynadık. Çok iyi oldu.
Evet. Ya Crow varsa ya da El Primo. El Primo falan konuşmuyor da Crow konuşuyor ya.
El Primo niye konuşmuyor?
Bilmiyorum. Face kesin görüyorum bir tek. El Primo suratı var böyle. Vurma şeklinde.
Bak bak öyle derim, şansımıza El Primo çıktı.
Adam da çocuk.
El Primo iyi bir karakter. El Primo öldürmesin beni. Crow daha iyi bir karakter.
Efe ya. Crow gelir, Crow gelir bizi arar, o zaman görürsün bakayım kim kimi çok seviyor.
Ben Crow karakterini normalde çok seviyorum. Ben ismim de Nani. Ama Crow'u da birinci artık. Crow beni öldürür diyor. Gibi. Crow güçlü. Efsanevi yok. O efsanevi değil.
Ve gol yedik.
Tamam ve susun. Nereden biliyorsun yediğimizi?
Al.
Bak neredeyse yiyordu.
Abi bizde de çiçek var, adamlarda da.
Gel lan sıkışsa.
Tam özel gücümü kullanıyordum. En son ben mi öldüm? Yok ya.
Bence hızlıca gitmek için süper gücünü kullan.
Hayır.
Ha.
Bunu bile Bence hızlı gitmek için süper gücünü kullan.
Onu bilemiyorum.
Hızlı gitmek için.
Koş koş koş.
Oha, o kadar da ince ayarım var.
O kutular kırık olmasaydı gol olmazdı.
Ey!
<laughs> Benim Tiç'in de mayınları var. Ee, Tiç bir
Savaşı bunun süper gücü.
Dinamit adam.
evet, bir de şey e, şeyi bu Piper'ın da var.
Süper.
Dört tane yerleri üç.
Salak gerizekalı.
Bir bin.
Anladın?
Benim adım B B bin. Aynı söylüyorlar. Bin bin. Benim adım gerçekten bin. Mister Neden süper gücünü boşa harcamaya çalışıyordu?
Hayır, ben orada herkesi mayınlamaya çalışıyorum. Yalnız bir sıfır yeniliyoruz.
bir sıfır yenilmek.
Yeniliyoruz. Kafamıza pusuyorlar. Yeniliyorum. Mayınlamaya oturuyordu.
Daha vuruyor yakından vuruyor.
Evet, ben de diyorum niye beş yüz vuruyor?
beş yüz vuruyorsun.
Aa.
<laughs> Yakında beş yüz vuruyorsun abi.
Uzaktan daha çok vuruyor. Piper.
Abi sen kaleci ol.
Ne yaparsınız oğlum? Nah geçersiniz boğazı.
Hayır. Bak geçtiler. Bak boğazım.
Boğazı geçtiler. <laughs>
Evet.
Su boğazında ne var biliyor musun?
Bok.
İki tren herhalde.
Arkadaşlar atmıştım lan.
Bir bile değil, iki.
Hmm. Arkadaşlar acaba bugün burayı başarabilecek miyiz?
Evet, Agah büyük kutuyu bana mı açtıracak? Artık tırmazsa abonelikten çıkın ve dislike atın.
Öyle bir şey yok. Siz Burak'ı dinlemeyin.
Öyle bir şey yok.
Burak hep bizim kanalın büyümemesini istiyor.
Büyümesini istiyorum ama buraya abone olmasın.
Bir normal ergen kanalından, bir benim kanalımdan çeyrek çeyrek alacak, toplam on bin lira kazanacak. Bu ne ya? Ama vermeyeceğim.
Kıdemliye yaptı seni. Seni kıdemliye yaptım. Bak şurada kıdemliye oldu.
Ben yok, başkan yardımcısı yok.
Ye.
Nasıl yükseltiyor?
Rütbe düşür. Bunu yapmaya yetkim yok. Ne diyorsun lan sen? Oğlum lan ben başkan yardım.
Men demiş.
He.
Yazıyor.
Burada da yazıyor.
Kraliçe Pro.
Evet, evet. Şaka.
Hayır.
Şaka yap.
Arkadaşlar savaş topuna devam ediyoruz. Bu video tam yarım saatlik olacak. Olamaz. Arkadaşlar biz burada oyalanırken zaten saat iki otuz iki olmuş.
Dokuzun kırk. Bunu ben buldum. Sizin orada. Normalde sen
Piper. Onu gömemedim. Piper. Ay, hayır. Helaliz. Aa nane kıyafetli lan.
Evet. Bir kere de o bayağı Nani'ye bayağı Nani, Nani'nin süper gücüne bayağı benzeyen biri daha var. O da Tik. Bence bunlar vurma. Süper gücünü basabilir.
Ama gol atınca süper gücün ne anlamı kalıyor? Çok anlamı kalıyor.
Bir de adamı veriyorsun topu süper güçlü.
Kim lan bize sataşan? Bum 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 bum.
Ya benimsin ya kaya toprağın. Hayır.
Ben kara toprak. Köle miyim ya?
Evet. Benim kölem. Ben de kara toprağım. Ben de öldüren. Çok mantıklı.
Ya!
Aynı şey bana da olmuştu.
Bana doldu. Vurmuyor ya. Değil mi? Bu kadar da bağımsız olunmaz.
Bir kez ne oldu benim tableti biliyor musun? Üç merdivenden düşüp düşüp hepimiz bir kişiyiz. Bir kez düştü. Kılıf üzerinde düştü. Gerçekten değil mi Burak?
Evet.
Vallahi. Tik buralarda bir yerdeydi.
Adamlar bir gol attı ya. Adamlar gol attılar.
İnşallah uzatmalara kalır.
İnşallah.
Adam süper gücüyle gidiyor. Ben.
Arkadaşlar ya bu çok şey şu. Destek atışı. Havada havada kazandık.
<laughs> Havada.
Adamın havası değil.
<laughs> Evet, tam adamı izledim. Arkadaşlar bu maçı da kazanırsak eğer bir daha da asla ama asla Piper'la oynayacağım.
Evet arkadaşlar, bu maçı kazandığımızda ben büyük kutuyu açabileceğim. Eğer açtırmazsa dislike atmayı unutmayın.
Açtıracağım lan. Bir beni bir
Dislike atmasınlar yeter.
Bana da.
he benim için.
Bir can adam. Beş can. Beş can o adam. Burak da bir kere yani kaç canlı?
Dört canla kurtuldu.
Bir.
Dört.
Bir can.
Bir can değil de dört candı.
Bir kere de bir canla.
Evet, önceden baya baya bir önceden. Bir can.
Yıldırım beyazı. Yıldırım.
Havada öldü.
Yıldırım beyazı havada üzülüyor.
Ben de havadayım.
<laughs> Havada üzülüyor ya. İkide bir efsane bize.
Savaş topu oynama.
Aa Efe Savaş topu bu, bu maçı
Bu bölümü daha geçersek büyük kutuyu açacağım. Belki Siren Head çıkar.
Siren Head çıkar. Tabi bunların hepsi yalan.
Tara var yanımızda. Belki.
Bende de vardı. Ne olmuş?
Kıyafetli adam.
Ne olmuş?
Adam kıyafetli ama bizdeki kıyafetsiz. Ancak kıyafetsiz oturursunuz lan. Siren Head böyle.
Siren Head'ım lan. Ben
Adamlar gerçek siren kafa sanıyor. Şu an bence.
hayır. beş yüz uçma vakti.
Çektiğimin oğlunu da. Neden beş yüz canla bırakıyorlar?
Büyük kutuyu açıyor muyum ben? Büyük kutu.
Aç. Bırak büyük kutuyu açsın.
Bırak açsın yoksa dislike gelir.
İnşallah Siren Head.
Siren Head.
Aga karakter çıkmadı. Parlamıyor.
Mega kutu benim ama. Kapa.
Olsun.
Olsun diyor ya bir de gerizekalı bir.
<laughs>
Sonra yine büyük kutu çıkıyor.
Hmm.
Ya ne yapıyorsun?
Burası Kulübü bir maç kazandığında artı beş yüz.
Yalan atma lan. Doğruymuş. <laughs> Doğruymuş. Gerçekten de yalan söylüyor sandım. Zaten bunu da alınca mega kutu çıkıyor. Acaba Crow falan çıkar inşallah Allah. Allah'ım inşallah Crow ya da Spike çıkar ya Allah'ım.
Ya da Amber.
Karakter ya arkadaşlar ya da sadece karakter
Sonra, sonra Krovi.
Frank veya Nani de çıkabilir.
çık. Arkadaşlar ne çıkarsa çıksın bana ne, sadece karakter.
Evet.
Evet.
Devam devam devam.
Siren Head çıkıyormuş sonra.
Çok iyi olur ama değil mi?
Siren Head bayağı güçlü. Amber'i bile yeniyor lan. Alır eline kutup diye yer. Bitti. Oyun bitti direkt zaten.
<laughs>
Birisine siren kafa olsa birisine siren kafa çıkmış bazı kişilere.
Anne o kadar çok üzücü.
İki kişiye siren kafa çıkmış.
Siren Head. Oha bu adam ne kadar ballı lan.
Siren Head için savaşıyorum.
Bakın bu duruma bakın. Mal.
Tam vuruyordum.
Mal. Gene.
Oy, adama son saniyede tek attım.
Bizde pandemi olsa e, aynı anda süper gücümü yapsak. Ben onu yapmak çok istiyorum. Ama pandemi. Neyse.
Güzel. Bana at. Bana at.
Havada top tutmadı, gördün mü?
Gördüm. Bu nasıl oluyor lan?
Gol at.
Gol at. <laughs>
Bizde öyle bir kişi yok.
Olay mı gol yapma.
Evet.
Bizde öyle bir kişi yok.
<laughs>
Adamlar kendisini atmış.
Evet.
Vallahi.
Salak gibi kalıyor. İkide bir kiralık duruyorum. Abi iki golü.
Bugün olduğuna bakmıyor zannediyorsunuz ama dört turdur artık sekiz kupa kasıyor.
Kim?
Ben.
Niye? Arkadaşlar mega kutu mega kutu mega kutu.
İnşallah karakter çıkar.
Sinan Hiyat çıkar inşallah.
Tren çıkmadı karakter. Kaç diyor? altı diyor. iki üç dört iki bir. Karakter. Karakter.
Karakter arkadaşlar bir karakter.
Arkadaşlar yanıyor. Hadi ya arkadaşlar ya.
Aksesuar be aga.
Aga be.
Aksesuar da aksesuardır. En azından güzel bir şey.
Niye yırttınız bunu?
Hadi ya. Saman ye.
Saman, saman, samanlıkta sevgilin varsa pişmeden gelme.
Ben tokum sen ye. Çatal kaşık da benden sana hediye. Nokta bir, nokta bir X'de.
Abi ben de
Boş yapma, çay yap evde.
<laughs>
Al bende de bo var, savaşçı bo. Sende var mı? Bak.
Bende de brocuk var.
Bizde de var.
Bizde de var. Dinamitli de var bizde.
Sus sus boş ver.
Değil mi? Bizde dinamitli pipi var.
Evet boş ver.
Bizde tara da var.
Arkadaşlar siz onları boş verin ya. Karakter kavgasına girdiler ya. <laughs> Salak gibi.
<laughs> Karakter savaşı da.
Hayır. Oha yemedim.
Ama bundan
Tamam bunu yiyeyim.
Bizde aksesuar var yani.
Siren Head. Son saniye atışı. At onu.
<laughs> Hadi.
Bizim bizim karakterde Siren çıkıyormuş. Siren ismimiz bir de.
Ne iyi olur ha.
İyi olur. Siren Siren karakteri çıkarsa hep Siren oynar.
Hmm.
Oyunun en güçlü karakteri ve kendisi de Siren kafa olduğu için oynar. Değil mi?
Siren Head.
Hı hı. Gerçekse.
Ya tam vuruyordum ya.
Siren kafa gerçek ama başka ülkelerde. Türkiye'ye çok uzak bir ülke.
Amerika Birleşmiş Devletleri.
Hadi ikimiz savunacağız.
Onda da değil. İstediğin yere at. Yürü süper gücü.
Vallahi.
Yürümesi iyi olmuş. Bir de şey de var.
Topsuz nereye gidiyor? Bak şunu öldürsek bu da gidiyor zaten. O üretiyor. Kafasını tekrar koyuyor. Diyor midesi. Normalde kafası midesini koyuyor.
Burada birisi mi var? Arkadaşlar on beş şarjımız kalmış lan. Saldırın. Hayır. Saldırın.
Rosa oradan sen oradan. Kıstırın.
Aynen. Hayır. Bu sefer geçemeyeceksin.
Biraz canını azalt.
Benim. İt.
Adamlar da şu şeyi öldürsek.
Bit. Yardım. Lan oğlum El Primo nerede? Yardım lazım.
O ilk önce.
Oh. What?
What the fuck?
What the fuck cidden ama. Giderken killer attı birini öldürdü. Bir dakika lan.
Adamlar da alırsa küfrederim.
Çok güzel. Aa, aldılar. Küf.
Bip!
<laughs>
Küfretme efekti.
Arkadaşlar ya biz şu anda zaten mega kutudan da karakter çıkmadı ya. Ya yandı o kadar karakter çıkmıyor ya. Ben böyle işin ağzını.
Gitti aksesuar çıktı, bir de bizi de heyecanlandırdı ya.
O kadar heyecanlandık ki Siren Head çıkacak diye. Efe'nin efsanesi doğru sandık.
<laughs>
Doğru normalde çıkıyor.
İş pok yoluna gitti ya.
Ama çok zor çıkıyor o da.
Ama işte pok yoluna gitti, biz ne yapalım?
Amber'den daha zor çıkıyor.
Oha, iyi killer.
Gale Amber'den daha zor çıkıyor Siren Head. İki kişi de var dünyada. En az dünyada iki kişi de var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun demeden önce Şili.
İkisi de Türkiye'de.
Şili'yle yeni gelen aksesuarlarını deneyeceğiz. Hedef tahtası. Bunu denedikten sonra hemen şey gidiyoruz. Hemen video kapatıyoruz. Bu videoda Siren gece üçte oynadık. Neredeyse Siren Head çıkıyordu orada. Gece üçte oynadık. Siren kafa laneti gerçek mi?
Gerçekten.
Hepsi gerçekten.
Bir adama çıktı. Bir adama çıktı.
Bir adama ne yapacak?
Türkiye'de. Birisi Türkiye'de, bir diğeri de başka ülkede. Dünyada. Dünyada sadece iki kişi de var. Bir ülkede, evet, Türkiye'de çıktı. Diğer ülkede ismini bilmiyorum. Amber'den bile zor çıkıyor çünkü bu.
Amber, Amber, Amber.
Amber.
Saldır şu salağa.
Mal öldüremiyor bir Jack'i. Bir de saldırmıyor.
Jet, jet. Salak gibi bekliyor, tövbe tövbe. Lan şurada bir aksesuar kullan. Direkt aksesuarı kullansak ne olur? Ay bu.
Adamların yanında kullanabiliyorsun.
Ya şimdiden kullan.
Güzel.
Hedef tahtası diyor.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar görmedi, durun.
Uzatıyor herhalde şeyini.
Bir dakika, hedef tahtası dur. Olsun. Bakalım.
Gene.
Evet.
Uzatıyor.
Olur bu nasıl hedef tahtası? Bir mermilik tahta. <laughs>
Bakalım. Tekrar.
Arkadaşlar bakın bu son hedef tahtası.
Oha!
O kadar uzatıyor ki.
Çok uzun.
O kadar uzatıyor ki. Bu ne lan? Böyle şey mi? Ben de süper gücümü attım.
Uzun.
O sahnede attım golü.
Rahatma.
Süper gücünü ortadakileri kullanacaksın değil mi o yüzden? Çünkü üçü de ortadan geleceği için.
Kötü ortadan gelmedi ama. Ay. Süper gücü boşa gitti.
Hayır, öldüm.
Adam.
Hayır. Bizde bir tek Carly kaldı ve ben geliyorum. Korkmayın, destek.
Benim uzak mesafem daha yüksek.
Herkes ölmüş olabilir. Darle. Ölümüne Darle Show. Oha, bu burayı kırıyor mu?
Evet. Kırıyor. Bu çalıları da kırıyor.
Yıkarım, kırarım, kurarım, gol atarım.
Ya tam tam üçüne de özel gücünü kullanıyordum. Bir baktım gol. Aa, yıldız oyuncu oldu. Arkadaşlar gördünüz, tam ince ayarına bir şey aldık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Abone ol.